Merhaba arkadaşlar. Benim adım Maya. Bugün sizlere en sevdiğim oyunlardan biri olan saklambaçtan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Saklambaç, arkadaşlarımla oynadığım çok eğlenceli bir oyun. Bu oyunda bir kişi ebe olur ve diğerleri saklanır. Ebe gözlerini kapatıp sayar ve sonra saklananları bulmaya çalışır. Çok heyecanlı değil mi? Peki oyunun kuralları nelerdir? Öncelikle saklambaç oynamak için bir alan belirlemeliyiz. Bahçede, parkta ya da evde oynayabiliriz. Güvenli bir alan olmasına dikkat edelim çocuklar. Bir kişi ebe olur. Ebe gözlerini kapatıp yirmiye kadar sayar. Ebe sayarken biz hızlıca saklanıyoruz. İyi bir yer bulmak çok önemli. Ebe saymayı bitirince "Geldim, geliyorum" diye bağırır ve bizi aramaya başlar. Daha sonra ebe birini bulduğunda ona dokunur ve "Sobe" der. Sobe yapılan kişi ebe olur ya da oyun biter. Saklambaç oynamak hem çok eğlenceli hem de faydalı. Koşup enerjimizi atıyoruz, arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz ve çok gülüyoruz. Bence siz de hemen arkadaşlarınızı toplayıp saklambaç oynayın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.